Arkadaşlar e, bugün benim doğum günüm vardı, arkadaşlarımın hediyelerini açıyoruz. İlk önce tabii ki Lego'yu açacağız.
Sonra
Şurada en yakın arkadaşımın hediyesi var. Ama Lego'nun içindekini alalım. Onu.
Tamam, geri git azıcık anneciğim. Hı.
Arkadaşlar gitmeden açacağım.
Tamam. Bekle.
Abi nereden açılıyor bu?
Bunu da.
Yırtayım mı ne yapayım?
Yırt.
Şuradan çıktı.
Heh. Arkadaşlar açtım. Oo arkadaşlar Nissan G T R çıktı.
Lego seti.
Göster bakalım.
Böyle. Hay hay Kaan bu. Doşan senin olur, bu benim. Arkadaşlar bir tane böyle bir kalemle silgi çıktı. Yok, kalemle uç çıktı. Böyle de bir silgi çıktı, çok güzel. İçinden de Ronaldo diye bir şey.
Not defteri herhalde.
Ronaldo no defteri başka bir şey bu. Hani şimdi
Nereden açılıyor? Bu bak bu ne?
olanı açalım. Arkadaşlar ilk önce şunu şunu onu çıkar şimdi. Tamam.
Üstünde yazısı var bak, oku.
Hı?
Üstünde.
Poyraz Ali.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size de. Böyle bir kıyafet çıkmış. Güzel bir kıyafet. Şöyle katlayayım.
Ver bana.
Katlayayım da. Arkadaşlar şimdi buna geldik. Bunda da her zamanki gibi kıyafet var.
Ha bunu ne zaman?
Aç bakalım bir. Ay.
Güzel gömlek.
Ha bunu açayım.
Sen aç hadi Kaan. Böyle gel bu tarafa, abinin yanına gel. Poşetleri bana verebilirsin.
Arkadaşlar bunu da kardeşim için. Güzel bir şey çıkacak. Silah gibi. Şöyle göstereyim.
Şeyi.
Arkadaşlar bunu kime aldığını bilmiyorum ama. İçinden güzel bir şey çıkacak. Şöyle. Arkadaşlar ben mi yanlış açtım?
Değil değil.
He.
Biliyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle bir bir şey çıktı. Silgi, kalem tıraş. Baş. Bir tane de kitap. Oo.
Vay. Hmm, çok güzel.
Güzel bir. Şimdi kıyafet çıkacak.
Abi açayım mı paketini?
Hayır.
Dur şimdi anneciğim.
Oo, büyük ihtimal.
Ben de yapayım mı?
Kıyafet çıkmış arkadaşlar. Şöyle. Dur açayım size.
Hmm, çok güzel.
Böyle.
Kaan bunu da sen aç istersen.
Kaan bu benim olsun ya.
Evet.
Evet.
İkimizin. Şöyle bir şey çıktı.
Bakalım.
iki yüz T L çıktı.
Göster bakalım. Tamam, <laughs> öyle olmaz, öyle göstermeyin.
Şöyle oyun
Çarpı
Hmm,
çıktı.
çıktım arkadaşlar.
evet.
Ben açayım, açayım mı?
Bunu da arkadaşım var.
Hayır.
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Başta başta.
He, niye yırtılmış kalp var.
Olsun, bir şey olmaz.
Arkadaşlar gözlük seti.
Hmm, vay, tak bakalım gözlüğünü.
İçinden
E, bakayım. Evet, tamam, koy şimdi içine. Koy içine anneciğim.
Abi açayım mı?
açma.
Bunu açayım mı?
Arkadaşlar çok hediye varmış ya.
Abi lütfen açayım.
Ben yoruldum.
Abi lütfen açayım.
Sizler de bu kadar hediye olsaydı e, yorulur muydunuz, yorulmaz mıydınız?
O benim.
Arkadaşlar içinden iki tane kıyafet çıktı.
Aç bakalım. Ay çok güzel.
He, bu altı, bu
Evet. Evet, çok güzel.
evet, arkadaşlarımı, sevgili arkadaşlarımı e, çok seviyorum. Sizler de arkadaşlar bunlar buradan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Seviyorum.
Sizleri de çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.